İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Bugün de ayol yazı getirdim. Yaz gibi giyindim. E artık soruyorsunuz ne çok kıyafetiniz var diyeniniz olmuş. Dolaba bakıyorum hanım giy- giymediğim bir şey kalmamış. Onun altını onun üstüne yakıştırıyorum. Bir şeyler birbirlerine meç ediyorum. Artık o şekilde e, idare ediyorum. Sizlerin karşısına da her zaman değişik, şık çıkmak istiyorum. Öyle hani e, baştan savma e, bir şekilde karşınıza çıkmak istemediğim için bir şeyleri böyle Sevoş'unuz uyduruyor anacığım. Hazırsanız yine bomba gibi konularım var. Alıyorsunuz çayınızı, kahvenizi. Hasbihal ediyoruz ayol Sevoş'unuzla. Haydi bakalım başlasın konularımız. Biliyorsunuz yılbaşı, yılbaşı gecesindeki eğlence programlarını çok eleştirmiştim. Demiştim ki artık yaratıcı değiller, aynı kişiler etrafında dönüyor, izlenmiyor. Hatta O Ses bile birinciliği e, Gönül Dağı diye bir diziye kaptırdı. Gönül Dağı dizisini küçümsediğim için değil, yılbaşı gecesinde insanlar eğlenmeye ihtiyaç duyduğu bir günde bile eğlence programlarının e, birinci olamadığını söylemiştim arkadaşlar ve biliyorsunuz o gece de çok güzel e, belki e, sahne şovları yoktu ya da çok güzel şarkıcılar şarkı söylemedi ama çok güzel magazine malzeme verdiler. İbrahim Tatlıses o gün niyeyse bir Gülben Ergen'e kompliman yapma ihtiyacı hissetti ve Gülben Ergen'e metiyeler düzdükçe Gülben tereyağı gibi eridi. Yok işte Gülben'in neresi detone, detone diyenler sanki konservatuarlı. Allah için söyleyin bu detone mi? Bakın işte e, işte kaset gibi okudu falan. Allah için de düzgün okudu. Ama detoneliğini o bir Kuruçeşme konseri için söylenmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarda bunlardan bahsettik. Şimdi niye bunu konuşuyor Sevoş'unuz? Ben demiştim ki ay Gülben'e bir kazıkta İbrahim Tatlıses'ten geldi demiştim. Bugün misilleme yaptı Gülben, Gülben Ergen'i övdü diye Seren Serengil. Nasıl mı arkadaşlar? Şimdi Seren Serengil e, biliyorsunuz e, İbrahim Tatlıses'in e, Dua Lipa'nın e, sırtına dövmesini yaptığını zannetmesi bayağı bir sosyal medyada alay konusu oldu. O konuyu işlerken e, döndü, dolaştı İbrahim Tatlıses'in e, işte İbrahim Tatlıses dedi ki ben Dua Lipa bilmem, Ajda bilirim, e, Hadise bilirim deyince niyeyse Hadise'nin lafını duyunca bir Seren Serengil'in tüyleri diken diken oluyor. Bu kadın bunda ne yaptıysa çok merak ediyorum. Ben de onlara soruyorum. Sizin Hadise'yle nasıl kişisel bir husumetiniz var ki bu kadar Hadise lafını duyunca yiriti oluyorsunuz? Çünkü evet Hadise bu ülkede tanınan birisi değil mi? İbrahim Tatlıses de diyor ki ben Hadise'yi bilirim diyor star olarak. Ajda Pekkan'ı bilirim demek istemiş. Yani onu tanımamam doğal demeye getirmiş. Tanımadığım için E, halktan birisi zannettim de beni hayranım zannedip dövme yaptırdı zannettim gibisine getiriyor. Ay şunu mikrofonumu kontrol edeyim arada bir. Kapanınca çok üzülüyorum. Çektiğim videoyu bir daha çekmek durumunda kalmayayım. Şu yeşil yanıyorsa problem yok demektir. Yani kinci Seren Serengil çok tehlikeli kadın. Ee, İbrahim Tatlıses'in bu salvolarına karşılıksız kalır mı? O da bugün yok işte e, Reza ve tekrar Hadise davalarını açaraktan e tabi dedi, ondan sonra yenge kontenjanından e, şey Reza'nın eşi gibi görüyor şimdi Hadise'yi. Yenge kontenjanından onu koruyup kolluyor demeye getiriyor İbrahim Tatlıses'i. İbrahim Tatlıses'le Reza Zarrab'ın da arası iyiymiş. Çok iyi olduğunu düşündüğü için ondan sonra ona yenge diyor. E bana diyor işte mesajları var. Mesaj atıyordu. Ondan sonra Hadise'yi e, kötü konuşmayın. Hadiseye güzel yorumlar yapın. Sizden davacı olmayacak diye bana mesajlar atıyordu İbrahim Tatlıses diye. İbrahim Tatlıses'i ifşa ediyor. Yani diyor ki İbrahim Tatlıses e, Reza'dan dolayı Hadise'yi kolluyor demeye getiriyor açıkçası. Yani o da intikamını bir şekilde, e daha düne kadar bu değil miydi İbrahim Tatlıses'e metiyeler düzen, bir daha gelmez, şöyle sanatçı, böyle sanatçı, işte o her konuda sahiplenen, onun bir kemik kitlesi var. İşte Demet Akalın, işte e, Bülent Ersoy, İbrahim Tatlıses, Ajda Pekkan, bir birkaç isim var bunun için star. Onları hep böyle e, toz kondurmamaya özen gösteren Seren Serengil İbrahim Tatlıses'in üstünü çizmiş. Öyle öfkelenmiş ki, çünkü ben aradım onu dedi Gülben'e. Neresi detone diye Seren Serengil'i aradım dedi ayol şeyde, yılbaşı programında. Aa aradın mı dedi, Gülben bile şaşırdı <laughs> İbrahim Tatlıses'in yorumlarına. Ve sonrasında bu onun için öyle dert oldu ki bugün İbrahim Tatlıses'i harcadı bir kalemde. Bana mesajlar atıyordu. Yok işte sana dava açmayacaklar. E, Hadise hakkında güzel konuş, güzel yorumlar yap diye bana düne kadar mesaj atıyor deyince artı öyle şeyi de şaşırdı. Yankisi. Bir böyle baka kaldılar kadına. Yani e, bu e, ne derler e, intikam <laughs> soğuk yenen yemektir. O tuttu tuttu. Madem sana böyle mesajlar atıyordu da e, işte İbo'yu arıyorum, İbo'yla mesajlaşıyorum diye hava yapıyordun daha düne kadar. E, biraz Gülben Ergen'i övdü diye kompliman ya misafiri konuğu tabii ki övecek. Sen de gitsen emin ol seni de över İbrahim Tatlıses. Ama asla Gülben için kimse iyi konuşamaz. Öyle bir hayat felsefesi olduğu için ona biraz o gece kompliman yaptığı için, iltifat ettiği için, bir de ben öbürünü aradım, detone değil dediği için Allah öyle bir bile eğlendi ki bugün de onun misillemesini yaptı. Ee, işte E, bana mesajlar atıyor, mesajları duruyor. İbrahim Tatlıses işte e, şey için, Hadise için kötü konuşmayın, e, güzel konuşursanız dava da açmayacaklar gibi mesajlar atıyordu diye hemen satıverdi İbrahim Tatlıses'i. Hayatım, bu sahte dünyada kimse kimsenin dostu değil. Kimse kimseyi de gerçekten iplediği yok. Ee, çıkarları e, ters düştüğünde anında tekmeyi basıyorlar. Öyle bir zalim dünya arkadaşlar. E, bu Seren Serengil hele de hiç acımaz. Annesine acımayan ayol kalkar da İbrahim Tatlıses'e mi acır? Göstermelik buluyorum Seren Serengil'in şefkatini, merhametini, biliyorsunuz köpekler için. Ay otuz bin lira harcıyormuş aylık, bak haspama. <laughs> Neyse, e, burası kızıcı, kızışacak. İbrahim Tatlıses şimdi kırdığı pottan dolayı e, onunla meşgul. Dua Lipa'nın yapmış olduğu e, yediği o keklenmenin acısıyla şu an Seren'le uğraşacak durumda değil. O unutulsun diye düşünüyordur ama eğer tekrar İbo Show çekilirse ya da herhangi bir mecrada İbrahim Tatlıses konuşursa bunun altında kalmaz. Seren Serengil'e de gerekli cevabı verecektir. Seren Serengil istediği kadar Hadiseyi küçümsesin. Ayol Eurovision'a katılmış, düm tek diyerekten dünyada bile kadın sallamış. Yani bu Türkiye'de bir o mu var, niye onu söylüyor diyecek. Ya Türkiye'de Türk popunu beğenirsiniz beğenmezsiniz. Kadın vokalleri, kadın sesleri üç beş kişi var. Gülşen var, Hadise var, Hande var. Demet, kimi sayabilirsiniz onların e, klasmanında. Yani e, kusura bakma da e, Hadise sana bin basar. Sen istediğin kadar beğenme Seren Serengil. Ayol saçını şöyle bir savurması yeter ayol. Kadın son derece seksi, dişi, senin gibi robot gibi değil. Ayol buna e, şey bile, e, Okan Bayülgen bile <laughs> dedi ki yüzünde dedi mimik kalmamış. Robotik bir surata dönüşmüş dedi. Yani biraz insan kendini bilecek, kime burun kıvırıyor. Hadiseye burun kıvırıyor. Her şeyden önce kadın, güzel bir kadın ya. Beğenirsiniz, karakterini bilemem, kişiliğini bilemem, yanlışları vardır, o ayrı bir konu. Ama yiğidin hakkını yiğide vereceksin. Yok kıyafetine burun büktü, o neymiş de ben e, e, Hadisenin giyinmesini beğenmiyorum da falan. Gayet de şıktı kadın. O e, giydiği elbiseyi de herkes taşıyamaz. Sen giysen iskeletor nasıl dururdu acaba? O kıyafet o kadar risk, riskli bir kıyafet ki kusursuz durmuş. Ha rengini beğenmezsin, saçağını beğenmezsin, ne bileyim kısa bulursun, uzun bulursun, bir şeylerini eleştirirsin ama cuk yakışmıştı. Ha daha şık olamaz mı? Tabii ki bir üstü olabilir. Ama e, yani işte bunlar birazcık e, ne derler, husumetle baktıkları için olaylara objektif değerlendiremiyorlar diye düşünüyorum. Anacığım, buradaki kızışmayı biz daha çok konuşacağa benziyoruz ve Ee, yine bu Söylemezsem Olmaz'ı sevenlerden e, Survivor'a katılacakmış, katılacak biliyorsunuz Berdan Mardini. Berdan Mardini de bu ara niyeyse farkında mısınız? Ünlüler bir alay konusu oluyor sosyal medyadaki paylaşımlarıyla. Nasıl İbrahim Tatlıses pot kırdı, Mehmet Ali pot kırdı. Onlardan bir tanesi de yine alay konusu olanlardan Berdan Mardini. Berdan Mardini e, veda paylaşımı da bulunmuş sosyal medyasından. Valizle çektirdiği fotoğrafı paylaşarak Survivor'a gidiyorum, dönünce görüşürüz notunu düşmüş. Berdan Mardin'in <laughs> takım elbiseli, valizli, bisikletli verdiği pozlar alay konusu olmuş. Almanya'ya işçi <laughs> olarak gidiyorsun gibi yorumlar yapılmış. Hakikaten de yani ne bu kadar sanki de dönü, gurbete gidiyorsun ya da askere gidiyorsun. Ayol altı üstü Survivor'a <laughs> gidiyorsun. Yani bunun için özel resim çektirip valiz alıp eline hadi görüşürüz sanki dersin ki çok ağır bir yere gidiyor. Gurbete gidiyor da e, işte bu tarz e, abartılı davranışlarda yemiyor kimse. Sosyal medyada öyle bir gençlik var ki dalga geçiyor. Almanya'ya işe mi gidiyorsun diyerekten. Hakikaten de o ceketi meketi de böyle bir nostaljik seksenler havası vardı. <laughs> İşçi modunda giyinmişti. Berdan da belki kasıtlı mı yapıyor konuşulsun diye. İşte e, magazine malzeme olmuş dedikten sonra burayı çiziyoruz. Bak Seren hemen satıverdi. İbo'yu bile sattı. Ben sıra şeyi bekliyorum. Bülent Ersoy'u ne zaman satacak diye bekliyorum. E, onunla da kızışır bir şeyler olur. E, Ajda'yı satmaz diye. Çünkü Ajda çok o fazla toplara girmiyor ama beş dakikada, gerçi Ajda da biraz Gülben'le samimi olsun. E, biraz işi pişirsin. Ajda'ya da emin olun <laughs> güzellemeler yapacaktır bizim Çinci Seren. Hemen sattı İbrahim Tatlıses'i gördüğünüz gibi. Evet, şöyle bir bakıyorum. Ajda Pekkan demişken de Ajda Pekkan sosyal medyasında karayolu her zaman tercihimdir paylaşısında bulunmuş. Mecbur demek ki zorunlu kalınca uçağa binenlerden. Çünkü e, uçak fobisi çok fazla kişide var biliyorsunuz. Rahmetli e, Barış Manço'da, Kemal Sunal'da uçak fobisi vardı. Bunlar, onların böyle bir uçak korkusu vardı. Çoğu insanda var. E, ve e, demek ki Ajda Pekkan da e, çok fazla e, mecbur kalmadıkça uçak yolculuğunu tercih etmeyenlerden. O da öyle bir paylaşımda bulunmuş ve e, Neva, Nevato Tarabya'yı etiketlemiş. Orası da galeri mi acaba? Bir arabanın önünde poz vermiş. Yani sahalara Ajda Pekkan dönmüş arkadaşlar. Demek ki atlattı bu sıkıntılı süreci, geçmiş olsun tekrar dedikten sonra bugün alengirli konularımız var.
Biliyorsunuz Afra Saraçoğlu'yla e, dizideki partnerinin samimiyetleri, pasta kesmeleri, onları, onları bunları e, ilişkiyi bitirdi diye düşünüyorduk. Hepimiz de öyle düşünüyorduk ama Bilal Özcan, e, Beyaz Magazin masasındaki Bilal Özcan öyle iddialarda bulundu ki, öyle paylaşılarda bulundu ki aslında tam aksinin olduğu söyleniliyor. Yani diyor ki Bilal Özcan'ın haberine göre Afra Saraçoğlu'yla Mert e, Ramazan Demir masum. Mert Yazıcıoğlu ve Hafsa Nur e, Sancak Tutan, ay ne kadar zor isimler. Bunlar bir de bakın Hafsa Nur deseniz hiç kimse sokakta bu ismi sorsanız bu kim der yani. Ama biliyorsunuz bu işte e, Mert, e, öbür iki tane Mert karıştırıyorum. Mert Yazıcıoğlu'yla bir dizileri vardı biliyorsunuz. Tutmadı. Yayından yeni kalk, kalktı. E, oradaki partneriyle işi pişirmiş. Onlar aslında orada asıl orada başlamış aşk ama o dizi tutmadığı için çok göze batmadı. Bu tarafta daha cafcaflıydı. Ondan sonra meğerse Mert Yazıcı ile Hafsa Nur Sancak aşk yaşamaya başlamışlar. İddialara göre Hafsa Nur'un annesi de bu ilişkiye onay vermemiş, kızın annesi. Ondan sonra annesiyle iletişimi kesiyor. Ee, sanılanın tam aksine Afra ve dizideki partneri Mert değil, diğer <laughs> Mert'le e, Hafsa Nur mudur nedirse ismi de zor söyleyemiyorum. O ikisi arasında bir e, ilişki başlamış. Sosyal medyaya patır patır bununla ilgili haberler dökülüyor. Kubilay Aka'ya da demişler ki sen Mert Ramazan Demir'le kavga edeceksin, hesap soracaksın ha, kendi arkadaşına hesap sor. Marazı oradan çıktı gibisinden de yazışmalar olmuş arkadaşlar. Bakıyorsunuz enteresan yani hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yazık kızı suçladılar. İşte dizi tuttu, şöhreti parladı. Ondan sonra oradaki partneriyle de diyalogları iyi. Oğlanı bıraktı diye düşünürken biz meğerse tam tersiymiş. Oğlan bırakmış. Vay sinsi. Oğlanda da var bir sinsilik. <laughs> Bir de e, ortak kararımız işte e, biliyorsunuz ayrılırken bir de böyle dostuz, arkadaşız, komplimanlar, güzel cümleler, e, sahte sözcükler havada uçuşur. Ama hiç de gerçek öyle değilmiş. Burada da böyle bir çetrefil yaşanmış arkadaşlar. Ama e, şeye bakıyorum Yalı Çapkını'na. Bayık gerçi, çok da keyif alarak bakmıyorum ama niyeyse sürü psikolojisi mi? Aynı zamanda da biliyorsunuz dizilere ben birazcık da eleştirel gözle bakıyorum ki e, burada sizlerle e, paylaşayım diye. Yoksa vallahi hiçbir diziye de öyle tutkunu bayıla bayıla baktığımı söyleyemem. Buket Aydın ara ara bizim de biliyorsunuz markajımızda takılıyor. Çünkü program yapıyor. Yaptığı programda ünlüleri konuk alıyor ve her ünlü konuğunda bir e, olay patlak veriyor. Gülben'i almıştı biliyorsunuz. Daha sonra Mehmet Ali'yi aldı. Bir takım bir üst üste konuklar almıştı. Buket Aydın Yılbaşı yine bir programında o da e, Sezen Aksu'nun Gülümse şarkısını söylemiş. E, kusasınız gelir. Yani mesleğiniz şarkıcılık değil ise, ha şarkı, herkes şarkı söyleyebilir. Bunda sıkıntı yok. Ama bunu nasıl profesyonel değilseniz, ne bileyim kendi arkadaş çevrenizde, dost meclisinde oturursunuz, içinizden gelmiştir, patlatırsınız, arkadaşlarınıza söylersiniz. Ama uzmanı olmadığınız bir konuda seksen beş milyon önüne çıkıp da bir televizyon kanalında da şarkı söylemeye çalışmazsınız. Yani karizmayı çiziyorsunuz. Çok komik durmuş, çok itici durmuş. Zaten ben bu kadını beğenmiyorum. Ne tarzını, ne stilini, ne e, ne diyeyim stilini, tarzını, hiçbir şeyini beğenmemekle birlikte bir de kalkmış şarkı söylüyor. O, o bet sesiyle ne cesaret. Ayol biz şarkıcıyız, kırk kere düşünüyoruz bir yerde bize bir şarkı söyleyin dediklerinde. Öyle yani bu iş, işin bilmeyenlerin yapacağı bir iş değil. Zaten o kadar artık işini ehilleri yapmamaya başladı ki görüyorsunuz ekranda bile işi şarkıcılık olmayanlara daha çok yer veriliyor. Bırakın ekranları, sahnelere bakın. Sesi olmayan ya da işi şarkıcılık olmayan o kadar çok insan doldu ki gerçekten içler acısı ve mesleğim eğitimini aldım, yıllarca şan eğitimini aldım, işimi böyle işi bilmeyen insanların yapıyor olması gerçekten beni üzüyor ve yaralıyor. Dediğim gibi herkes işini yapsın kardeşim. Yani e, ya da eğitimini alırsın, çok iddialıysan, çok ne bileyim hani bu işi yapmaya gönüllüysen bu işi gerçekten layıkıyla yaparsın da toplumla paylaşırsın. Detone, düşük, e, boğuk, affedersiniz <laughs> boktan bir sesle. Bu ne iddia yani, neyin iddiası? Ancak e, karizmanı çizersin. Yapsan yapsan onu yaparsın. Dedikten sonra Mabel Matiz, antidepresan ne patladı şarkı yol. Yani biraz da gereğinden fazla mı patladı bu şarkı? Çünkü e, öyle çok tamam güzel bir melodisi var. Fena şarkı değil ama niyeyse piyasada tabii ki şarkı yokluğundan bütün e, işte Melike Şahin, Demet Akalın, Büşra Pekin, İrem Derici hepsi sahnelerinde şarkıyı okumuş ve bunları kaydetmişler. Sosyal medyada paylaşıyorlar. En güzel hangisi okumuş diye. Hiçbiri de güzel <laughs> okumamış. Eğer bana soracak olursanız en güzel yine şarkının sahibi Mabel Matiz okumuş. Arkadaşlar dedikten sonra bu haberimi de geçiyorum. Şöyle bir tekrar gözden geçiriyorum ve Müge Anlı'yı sona bırakacağım. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sayın Ek- Ekrem İmamoğlu e, toplam bedeli üç milyon dokuz yüz altmış bin olan e, on bin üç yüz yetmiş adet askıda faturayı bir hayırsever tarafından tek seferde ödendiğini açıklamış. Allah razı olsun. İyi insanların olduğunu bilmek, iyi insanların varlığını bilmek de bize umut veriyor. Gerçekten, çünkü bazıları parayı bulunca, zengin olunca her şeyi unutuyorlar, gözünü karartıyorlar, etrafa at gözlükleriyle bakıyorlar. Ama iyi insanlar da var. Yani bakın işte adını sanını açıklamadan geliyor.
Yardım yapmak istedikten sonra, sen bu yola girdikten sonra yardım yapacak o kadar çok kişiyi bulabilirsin ki kendince, karınca, kararınca az bir meblağ da değil arkadaşlar. üç milyon dokuz yüz altmış bin neredeyse bir ev parası, yani İstanbul'da bir ev parasını götürmüş, hayır amaçlı bağışlamış. Allah ona daha çok misliyle versin diyoruz. Hoşuma da gitti. Biliyorsunuz <laughs> yavrumun başını yemeseler kayyum mayyum atamayı planlıyorlarmış. Bütün gün Habertürk, C N N, e, İ B B aşağı, Ekrem İmamoğlu yukarı tartışıyorlar. Kayyum mu atanır, görevden mi alınır, ceza mı yer? Adamı yıpratmak için demek ki bilerek açıklamıyor e, muhalefet adayını. Çünkü yıpratma politikası uyguluyorlar. Bütün medya gücü elinde olduğu için iktidarın sabahtan akşama kadar e, Ekrem İmamoğlu'nu yok teröristleri işe aldı, yok onu yaptı, yok bunu yaptı, tatile gitti, o dedi, bu dedi. E, ciddi bir karalama kampanyası var <laughs> Ekrem İmamoğlu üzerinde. Adam ne yaparsa e, işte yapamıyor, edemiyor, işte metro açılışına gitse biz yaptık, tabelaları değiştiriyorlar. Ölesiye bir yarış ve yıpratma politikası var. Demek ki muhalefet biraz da haklı mı e, adayını açıklamamakta? Hani neden açıklamıyor diyorlar ya, açıkladığı zaman bakar mısınız? Daha e, gölgesini bile bu kadar eleştiriyorsanız açıklansa, resmi bir şekilde konuşulsa kim bilir nasıl bir karalama kampanyası başlatacaksınız? Çok merak ediyorum. Bu hayırseverimize de gerçekten teşekkür ediyoruz dedikten sonra biliyorsunuz dün de e, videomuzda bahsettik. Müge Anlı'nın o bacaklarına bakan sapık, ay bütün sosyal medya yıkılıyor Müge Anlı'nın bacaklarına bakıyor diye. Ay şöyle bakayım, ay kapanmasın, yeşil yeşil dursun buramda bu. Ee, Müge Anlı'ya Allah, tekrar söylüyorum arkadaşlar, gerçekten sabır versin. Benim çocuklara bak, nasıl öldürürüm sizi. <laughs> Birbirlerini yiyorlar. Chanel, ses yapmıyorsun, anne video çekiyor. Heh, gel gel. Ay kuzucuğuma bak Allah'ım. Ya bu çok anneci. Ay mikrofonum kapanır anneciğim, dur. Heh. Anneciğim mikrofonum. Çok anneci bu. Bunun güzelliği ne olacak? Bu benim küçük erkeğim arkadaşlar. Küçük erkeğim. Ay anneye çok düşkün. Hele o kızı bir seveyim, bir kıskanıyor. Dövüyor. İki kiloluk haliyle. Hadi gidin bakayım içeriye, birazdan mama vereceğim. Hadi bakayım. Bugün mamalarını biraz geç verdim. O yüzden bekletiyorum. Şimdi çekimden sonra mamalarını vereceğim. Evet Müge Anlı arkadaşlar. Özellikle bugün niye baktım çok da merak ediyorum. Bu Arife Gökçe kadın, yazık, çoluklu, çocuklu, torunlu kadın, altmış dört yaşında kadın buhar oldu uçtu köyünden. Kocası, oğlu feryat ediyor. Bu deli de orada böyle buz kesmiş sakin bir şekilde <laughs> oturuyor. Her şeye hayır, görmedim, bilmiyorum, hayır da, hayır da, hayır da. Ay herkes ekranda şişti. Ben izlerken izleyemiyorum gerçi böyle programları. Gerçekten şakaklarıma ağrı giriyor.
Sırf şu kadın acaba, demek ki böyle bağımlılık da yapıyor izleyenler. O yüzden sürekli kaçırmadan izliyor. Acaba dedim bu kadın öldü mü, kaldı mı, bununla ilgili bir bilgi var mı diye baktım. Ay sinir oldum, adamla konuşuyor. Yazık Müge, işte kayıtlarım var, on kere aramışsın. Hayır. E diyor, <laughs> yani diyor G S M şirketinden alıyoruz. Aramışsın. Yok aramadım. Yok öyleydi. Yok böyleydi. Sağlıklı ve istikrarlı cevaplar vermiyor, tutarlı. Bir yeğenine suç atıyor. Bir işte kardeşine suç atıyor. Konuştuklarına suç atıyor. Dün söylediğini bugün inkar ediyor. Kadın verem oldu. <laughs> Yemin ederim artık dişlerini sıkıyor Müge Anlı. Bir de adamı diyor bunu böylelerin diyor ocağına ateş düşürür. Gerçekten beş dakikada e, daha önce işte ne demiş? Ulan demiş, onu bile satıyor. Bir de kinci, kendine kötü konuşuluncası da onu kinleniyor. Ulan herkesi tacizde bulunuyorsun. Cinsel içerikli mesajlar atıyorsun. O sanki ayıp değil de buna ulan demişler, o zoruna gidiyor. Ay yani e, gerçekten tam manasıyla bir... Ay çocuklar içeri! Çabuk içeri gidiyorsunuz. Burada bir e, ne derler? E, bir şey çıkacak. Gerçi böyle de çok da büyük de... Şurayı kapatayım. Ay bunların sesinden dikkatim dağıldı. Çok da bunun, yani hedef buraşım böyle görünürken bir başkası da çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz böyle şimdi e, bütün suç delilleri, emareleri bir kişinin üzerinde odaklanıyor bazen ama sonra bir bakıyorsunuz ki o değilmiş. Yani o yüzden her şey olabilir ama e, bu e, o adamın da oralarda yok çalı topluyordum demesi, ona en son mesaj atması, kocasını araması, onu araması, eğer bu kadın öldüyse ve başına da bir iş geldiyse e, sorumlusu da kesinlikle bu adam gibi geliyor bana da dedikten sonra evet, bugünlük de Sevoş'unuzdan bu kadar. Bir e, sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman Sevoş'ta kalın.